Selamünaleyküm. Bugün Gülhane Tıp Fakültesini tanıtacağız. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh. Enes Fazıl Ejder, Gülhane iki bin yirmi üç mezunuyum. Şu an Etlik Şehir Hastanesi'nde acil tıp asistanı olarak çalışmaktayım.
Allah razı olsun. Ben de Remzi Yusuf Dursun. iki bin yirmi dört Gülhane mezunuyum. Şu anda TUS çalışma sürecindeyim ben de.
Tıp Fakültesini neden seçtiniz?
Özellikle istediğim bir meslek yoktu. Ee, bir de hakka hizmet, halka hizmetten geçer diye düşünerekten yazdım. Aynı zamanda tıp fakültesi içerisinde, e, onlarca uzmanlık bilim dalı bulunduğu için herhangi birinin kendime uygunluk sağlayacağını düşündüm. Onun için yazdım.
Ee, Ben de küçüklükten beri böyle ailemin de e, herkesin olduğu gibi oğlum büyüsün doktor olsun muhabbetleriyle biraz geçti benim hayatım. O yüzden e, açıkçası biraz yöneldim. E, babam da bir süre hastanede çalışmıştı, hastaneyi de görmüşlüğüm var. E, onun haricinde zaten sosyal yaşantısı iyi olan, iletişim becerileri olan bir insanım. Bu yüzden de kendime uygun bir meslek olarak gördüm. Hekim olma yolunda böyle bir adım attım.
Fakültenizin sınav sistemi ve sınavlara çalışma usulünüz hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Ee, Klinik öncesi eğitimde ilk üç sene e, fakültede komitelerimiz oluyor. Bu komiteler insan e, sistemlerini ayrı ayrı e, ele alıyor. Bu sistemlerin işte anatomisi, fizyolojisi, histolojisinden e, bahsediyor. E, ortalama her yıl beş altı komitemiz oluyor e, ve en sonunda da sene sonu finalimiz oluyor. E, ortalama olarak e, e, altmış puanı tutturunca zaten dönemi geçmiş oluyoruz. Ee, Yani çalışma usulünü soracak olursak herkes e, ilerleyen süreçlerde zaten kendine has bir yöntem oluşturuyor ki bu fakülteyi kazandıysak herkesin e, çalışma yöntemi de var demektir bu puanları elde edebildiysek. Yani kimileri her gün çalışıyor, kimileri sadece sınava yakın bir dönemde işte çıkmış sorular üzerinden çalışıyor. Burada bence en önemli şey e, sağlam bir e, temel eğitimimizin olması adına e, aksatmadan istikrarlı, sakince e, çalışabilmek, e, kendimize de fazla yıpratmadan e, kliniğe kendimizi iyi hazırlayabilmek. E, sınavlardan da bir yüksek puan almak istiyorsak ekstra tabii soru havuzunu, çıkmış soru havuzlarını da incelememiz yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Fakültenizin stajyerlik ve intörnlük yılları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, fakültemiz dördüncü sınıftan itibaren büyük stajlarla başlıyor.
Dahiliye, pediatri, kadın doğum ve genel cerrahi, ekstra olarak da enfeksiyon ve göğüs hastalıkları dördüncü sınıfta alınıyor. Kalan küçük stajlar beşinci sınıfta alınıyor. Sonra internlükte sırası farklı olmak üzere iki ay dahiliye, iki ay pediatri, iki ay acil, birer ay kadın doğum ve genel cerrahi, bir ay aile hekimliği, bir ay psikiyatri, bir ay halk sağlığı, bir ay da seçmeli bir stajda internlük yapıyoruz. Fakültemizin diğer fakültelerden farklı olan bir yönü, üçüncü sınıftan itibaren preklinik dersler eşliğinde hastane ile, hastalarla ve sözlü sınavla tanışıyor olmamız. Onun yanı sıra dördüncü sınıftan itibaren stajlara başlamamızla birlikte klinik branşlarla ve hastalarla olan mesai ve alakamız giderek artıyor. Hastanemiz bir eğitim araştırma hastanesi olması ve köklü bir hastane olması sebebiyle hem vaka çeşitliliği hem de yapılan uygulamaların sayısı gayet yeterli. Bunları siz dördüncü ve beşinci sınıfta daha çok gözlemci olarak, zaten stajyer olarak göreceksiniz. İnternlük yılımızın diğer fakültelere göre nispeten biraz daha yoğun geçtiği söylenebilir. Ama yapılan uygulamaların sayısı ve niteliği pratisyen hekim becerilerinin kazandırılması konusunda gayet uygun ve yeterli.
Fakültenizin barınma ve ulaşım imkanları nasıl?
Fakültemiz içerisinde hem kız hem erkek öğrenci yurtları bulunmakta. İlk sene gelen öğrencilere de kapıları sonuna kadar açık. Özellikle birinci sınıfları açıkta bırakmamaya gayret ediyor üniversite yönetimi. Bu konuda iyi bir imkan var gerçekten. Onun haricinde K Y K yurtları olarak dış kapıda Hüseyin Gazi Yurdu var. Metro ve ulaşım otobüs hatları yoğun bir şekilde gerçekleştiriliyor. Fakültemizde zaten Ankara'nın en nüfuslu ilçelerinden birinde Keçiören'de olduğu için birçok yere ulaşımı birçok vasıtayla sağlayabiliyoruz.
Fakültenizin kampüs imkanlarını ve fiziki şartlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Üniversitemiz sağlık temalı bir üniversitedir. Bu yüzden çoğu sağlık fakültesini ve tıp fakültesini içerisinde barındırmakta. Ayrıca dört katlı yeni bir kütüphanesi mevcut. Büyük bir spor salonu, halı sahası da ayrıca mevcut. Akşamları arkadaşlarımızla oturup sohbet edebilmek için açık alanda güzel bir meşhur kır kafemiz de var ayrıca. Türkiye'de hastanesi ile tıp fakültesi bir vadiyle ayrılan tek üniversite biziz. Şu an vadiye Millet Bahçesi de yapılıyor. Hastane tarafına baktığımızda Gülhane Camii'nin içerisinde alt ve üst katlarda erkekler ve kadınlar için ayrı ayrı öğrenciler için çalışma alanı da bulunmakta. Buralardan da faydalanabiliriz yine.
Tıpta uzmanlık sınavına çalışma süreciniz nasıldı?
Bilindiği üzere beşinci sınıftan itibaren TUS dershanesi süreci başlıyor. Yani TUS dershanesinin dersleri başlıyor.
Ee, ama onunla beraber beşinci sınıfta stajlar küçük olduğu için yaklaşık iki haftada bir sınava giriliyor. Bundan dolayı süreçte bazı aksamalar olabilir. Ama benim bir asistan olarak nacizane tavsiyem arkadaşlarımızın derslere düzenli katılması, kaynaklarını doldurması, edebiliyorsa birer kez diğer ders gelmeden tekrar edebilmesi. Onunla birlikte internlük yıllarında yoğun olduğunuz dönemler olacak. Daha az yoğun olduğunuz dönemler olacak. Çalışmayı bırakmamanız, en azından tempodan kopmamanız gerekir. Çünkü klasik bir tabirle TUS soğuk yenen bir yemektir. İstikrarı beraberinde sağlamanız gerekiyor. Sonradan meslek hayatına başladığınızda yoğunluğunuz artacağı için, TUS temposundan ayrı tempolarınız olacağı için beşinci sınıftan itibaren beş ve altıda düzenli olarak en azından elinizi ayağınızı çekmeden TUS çalışmanızı ben acizane bir asistan olarak tavsiye ediyorum.
Fakültenizin en sevdiğiniz özelliği nedir?
Fakültemizin en sevdiğimiz, belki de en beğendiğimiz özelliği Ankara'da olması. Hem konumunun merkezi olması, kampüs olanaklarının geniş olması, aynı zamanda köklü bir hastanesinin olması. Bununla birlikte Ankara'nın mesleki açıdan etkileşiminin yüksek olması, yani insanın kendini geliştirmeye, yetiştirmeye daha müsait bir ortam sağlanması bizim için en büyük avantaj diyebiliriz.
Son olarak tıp fakültesine yeni başlayacak olan meslektaşlarınıza ne tavsiye edersiniz?
Bu adaptasyon sürecinde özellikle üst dönem abi ve ablaların peşlerini hiç bırakmasınlar. İlk günden e, derece yapacağım e, hayaliyle üniversite yaşantılarını kendilerine zehir etmesinler. E, ve en önemlisi belki de namazlarını kılsınlar. Bu zorlu fakülte hayatı öyle veya böyle bitecek. Önemli olan kendi değerlerinden uzaklaşmadan samimi, ahlaklı, vatana millete hayırlı birer hekim olma yolunda gayret etsinler.
Tercih edecek kişiler öncelikle bu mesleği yapıp yapmayacaklarını iyi karar versinler. Neticede ömrümüzün geri kalanında öyle veya böyle temel veya klinik doktorluk yapacağız. Neyle muhatap olacaklarını iyi bilsinler, iyi analiz etsinler. Benim öncelikli tavsiyem bu. Ondan sonra okul yıllarını olabildiğince hem mesleki açıdan hem de sosyal açıdan gelişebilecekleri şekilde değerlendirsinler. Kendilerine güvensinler, ellerine geleni yapsınlar.
Abilerim, beni kırmayıp geldiğiniz için ve Gülhane Tıp hakkında bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Rabbim cümlemizden razı olsun. İlerideki meslektaşlarımızla inşallah irtibat sağlayabildiğimiz, sağlayabildiğimiz için bizler de mutluyuz. Kendilerine iyi baksınlar, iyi tercih yapsınlar. Haklarında hayırlı olana gönülleri razı olsun inşallah.